Bey, bu ne düşüncemedir? İyice perişanladın. Yemeden içmeden kesilecek kadar salmayasın kendini.
Mazi suratıma çarpar durur. Tevafuk mudur, Allah'ın bir imtihanı mı bilmem.
Mahmut Efendi'yi dersin.
Geldiğinden beri düzenim yok.
Allah onu ıslah eyleye. Zevcesinin Kur'an belletmesine dahi mani oldu.
Bana öyle kin tutmuş ki. Bak, hayır işine dahi mani olur.
Keskin sirke küpüne zarar bey. Ne ister senden? Haraç mı?
Keşke öyle olaydı, keşke. Kellemi ister desem mübalağa olmaz. Gerçi evladım dahi kellemi ister ya.
Dilaver Bey, sen ne badireler açtın. Deryaları geçip dereciklerde boğulur kimesne misin ki sen?
Nefesim kesilse gayretim kesilmez evelallah.
Cümle Bursa ahalisi bilir bunu. Sen değil misin ki ahali kimden yana olursa o galip gelir diyen? Düşün hele. Ahali nasıl fikrini değiştirir?
Doğru dersin. Biz seninle nicedir temaşa etmeyiz hanım. Aklınla bin yaşa. Haydi.